Merhaba Hayat Televizyonu izleyicileri. Fırat'ta Hayat'ta bu hafta Diyarbakır'ın gündemleriyle yeniden birlikteyiz. İlk olarak AKP, HDP İmralı heyetinin çözüm sürecine ilişkin yaptığı ortak açıklamaya dair Diyarbakır'da yaşayan yurttaşların görüşlerini ekranlarınıza getireceğiz. Yine devamında edebiyatın ozanı, usta yazar Yaşar Kemal'in vefatı Fırat'ta Hayat'ın konusu olacak. İlk olarak HDP İmralı heyeti ve hükümet yetkililerinin ortak yaptığı açıklamaya bir göz atıp daha sonra da Diyarbakır'da yaşayan yurttaşların görüşlerini ekranlarınıza getirelim.
Başlangıcından bugüne bu sorun devletin dönüşümüyle ilişkilidir. Bugüne kadarki egemen devlet zihniyeti bu meseleyi salt iktidarlaşma aracı olarak düşünmüş ve kör şiddetin kurbanı haline getirmekten çekinmemiştir. Bu 30 yıllık çatışma sürecini kalıcı barışa götürürken demokratik bir çözüme ulaşmak temel hedefimizdir. Asgari müştereğin sağlandığı ilkelerde, silahlı mücadeleyi bırakma temelinde stratejik ve tarihi kararı vermek için PKK'yı bahar aylarında olağanüstü kongreyi toplamaya davet ediyorum. Bu davet silahlı mücadelenin yerini demokratik siyasetin almasına yönelik tarihi bir niyet beyanıdır.
Silahların bırakılmasına yönelik çalışmaların hız kazanması, tam anlamıyla bir eylemsizliğin hayata geçmesi ve demokratik siyasetin bir yöntem olarak öne çıkartılması konusundaki açıklamayı önemli görüyoruz. Yeni anayasayı birçok köklü ve kronik sorunun çözümünde önemli bir fırsat olarak görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi uygulama önem taşıyor. Sürecin ete kemiğe bürünmesi, somut gelişmelerin yaşanması önemli.
Evet değerli izleyiciler, AKP heyeti ve HDP İmralı heyetinin yaptığı ortak açıklamayı izledik. Söylenenler bir haftadır neredeyse Türkiye'nin gündeminde yankı buldu, yarattı. Yani her kesimden Temsilciler konuya ilişkin görüşlerini açıkladı. Bizler de Diyarbakır'da yaşayan yurttaşlara sorduk. Yani iç güvenlik paketinden özellikle Kürt sorunu talepleri çözüme ilişkin gözlemlerini sorduk. Şimdi ekranlara yapılan röportajları getirelim. Daha sonra devam edelim kaldığımız yerden.
Yani küçük çocukların şimdi kurşun sıkılması, hani herhangi bir tutuklama olsa ya da kurşun sıkılması yanlıştır. İç güvenlik paketi bence çıkmaması lazım. Sayın Abdullah Öcalan zaten bugün çağrı yapmıştı. O çağrı inşallah olumlu olur. Bizler için inşallah çok iyi olur. Olumlu olacağını düşünüyoruz. İnşallah iyi şeyler olur. Hükümet şimdi barış diyor ama bence biraz yani geriden davranıyor. Ama tamam barış diyor ama geriden davranıyor. Ama tam olarak adımı atmıyor yani. Hani hükümetin daha ileriye bir adım atması lazım. Daha olumlu şeyler yapması lazım. Yani çoğu şey daha şimdi hükümette bitiyor. Bu kadar.
Bizi hiçbir şekilde umutlandırmıyor. Bu ne zaman ki yasalaşırsa, hayata geçirilirse ondan sonra umut. Umut zaten olmaz, o zaman gerçekleşir. Onun dışında hiçbir şeye biz inanmıyoruz. Yalandır hepsi. Sadece oy toplama şeyidir. İnsanları kandırıyorlar. Yıllardır bunu yaptılar. Halen devam ediliyor. Başka bir şey yok yani.
Peki PKK'ye silah bırakma çağrısını nasıl değerlendiriyorsun?
PKK'nın doğru düzgün adımlar atılmadığı müddetçe PKK'nın silah bırakmasını istemiyoruz. Ya şimdi hiçbir şey samimi değil ki. Adam bir yanda çözüm süreci diyor, diğer taraftan iç güvenlik paketini getiriyor. İç güvenlik paketi dediğin şey insanları açık hedef gösteriyor. Sen bunun neyine inanacaksın? İnandırıcı bir şey yok yani.
Bu son yapılan açıklamalar biraz sanki biraz daha ciddiyet oluyor ama süreç bunu gösterir. Bir iki ayda bu gerçek çıkar ortaya. Ama bir seçim politikası eğer oyalamaysa her şey çıkar ortaya bu iki ayda. Çünkü bu maddeler iki ay içinde olması gereken şeydir. Hani PKK'nın silah bırakabilmesi için ilk başta güvenecek, inanacak. Şu anda bir güvence inancı yok ki. Ama bu güvence inancı olduğu zaman Kürtler barışı onlardan o daha çok istiyorlar. Hani Kürtlerin barışa ihtiyacı var, onların ihtiyacı yok. Ha, onlar da kendi siyaseti olarak bizi şimdiye kadar Cumhuriyet tarihinden şimdiye kadar hep bizi oyalamışlar. Ama bu son sürece sanki biraz daha ciddiyeti koruyor gibi gözüküyor. Ha, bu Orta Doğu için de iyi olur. Türkiye için de iyi olur. Yani çünkü Orta Doğu o belirleyen şu anda o Kürtlerdir. Bunlar da herkes de biliyor. Dünya da biliyor. İnşallah da iyi olur.
PKK'ye silah bırakma çağrısı yapıldı. Sen nasıl umutlandırıyor mu bu açıklama seni veya çözüm sürecine dair ne bekliyorsun? Talepler nedir?
Yani bir yasal düzenleme olması lazım. Bir adım atılması lazım. İlk günden beridir sürekli mesela adım atacağız, adım atacağız diyorlar da hani ortada bir şey yok. Yani ortalama oldu herhalde bir 2 yıl falan.
2 yıldır ortada bir şey yok. Hükümetin yapmış olduğu bir şey yok. Yani ne bir kimlik adına ne bir kültür adına hiçbir şey yapmadılar. Yapılmasını tabii ki halk istiyor. Herkes barıştan yana, herkes olumlu bir şeylerin olmasını istiyor ama bizi sürekli kandırıyorlar. Sürekli kaynatıp kaynatıp önümüze sunuyorlar ama artık biz de yemiyoruz bunu. Yemiyoruz çünkü artık kokuyor. Süreç böyle giderse kötüye de gider. İstemiyoruz kötüye gitsin ama istiyoruz ki iyi bir şeyler olsun. Yıllardır biz de yani halk olarak acı çekiyoruz. Annelerimiz, yani kadınlarımız sürekli sokaklarda bir şeyler istiyorlar. Kadın adına da bir şeyler yapılması lazım. Böyle bu şekilde olmaz yani. Masaya, adam gibi masaya oturulup bir şeyler yapılması lazım. Muhatap alınması lazım. Sürekli iyi bir şeyler olacak söylüyorlar ama biz iyi bir şey görmedik. Görmüyoruz da, sanırım görmeyeceğiz de.
Somut bir şeyler olmadığı müddetçe bu sizi heyecanlandırmıyor, umutlandırmıyor diyorsun.
Tabii ki yani böyle bu şekilde de giderse zaten dağlarımıza da geri döneriz. Bu bilinsin yani.
Barış süreci olarak düşünürsek iyi. Çünkü hani Batı'da ülkücülerin Kürtler üzerinde bayağı bir şeyleri var, baskınları var. Şu silah bırakma falan Sırrı Süreyya açıklama yaptı yani gayet güzel bir şekilde. Silah bırakma olursa hani belki onlar da kendi çerçeve yaparlar. Hani bir geri adım atarlar onlar da. Çünkü biz bir adım ileri attık. Demirtaş açıklama yaptı. Onlar da bir adım geri gelirlerse hani daha huzurlu bir ortam olur yani.
Biraz da aslında o gerginliğin arasında daha halkları bir araya getirecek olumlu bir tablo çizmesi açısından önemli diyorsun.
Aynen. Daha hani sağlıklı bir yaşam olur. Hani üniversitede öğrenci arkadaşlarımız var, hani onların da orada daha rahat bir okul okuması için yani güzel bir adım attılar yani ona inanıyorum yani.
Sizi heyecanlandırıyor mu, umutlandırıyor mu?
Açıkçası bu beni umutlandırmıyor. Şu ana kadar devlet verdiği sözlerin şu ana kadar hiç dediğine sözlerinin hiçbir tanesini tutmadı. Açıkçası PKK şu an silah bırakırsa PKK ve halk için çok kötü bir duruma gelebilirdi. Çünkü şu an devlet stratejik teknik altında baskı uygulamaması sebebi PKK'nın sayesindedir. Eğer PKK tamamıyla silahını bırakırsa alt Diyarbakır'ın halkına yapılandırmalar daha baskıcı halde başlar ve o nereye getireceğini biz şu an bilmiyoruz. Ve bilmediğimiz için şu an PKK silah bırakması bence bir 3-4 sene PKK bu barış altında Bir eylemine devam etsin. Eğer barışı devlet hakikaten yapıyorsa o zaman biz silahları bırakırız.
Şimdi hükümet ve yani HDP'nin ikisinin de bir arada bir açıklama yapması hem Güneydoğu hem de Türkiye halkı için umut verici bir açıklamadır. Bunun dışında ikisinin de ortak bir paydada buluşması öncelikle insanları umutlandırmıştır diye düşünüyorum. Yani umarım ilerisi için bu sadece seçim öncesi olan bir şey olmaz, seçimden sonra da devam eder.
HDP ve hükümet tarafından yapılan ortak açıklamayı Diyarbakır'da yaşayan vatandaşların ardından şimdi de deneyimli gazeteci Naci Sapan'a soracağız. Merhaba Naci Bey. Ya öncelikle açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Yani tabii şöyle söylemek lazım. Ülkenin en can alıcı ve kan alıcı sorunuyla ilgili yıllardır herkesin bir beklentisi var. İşte kan dursun, silahlar sussun, canlar ölmesin. Şimdi bugünkü açıklama tabii ki tek başına ele alındığında elbette ki önemli. Yani özellikle yürütülen müzakereler açısından hükümetin ve HDP'nin ortak, tam bir mutabakat demesek bile işte ortak bir açıklama yapmış olması önemli. Ancak bunun içinin nasıl doldurulacağı önemlidir. Yani iş güvenlik paketinin tartışıldığı, yani insanların hayatını zehir edecek bir iş güvenlik paketinin olduğu bir ortamda silahlar bırakılacak, işte her şey toz pembe gibi bir durum söz konusu olur mu? Yani böyle bir şey söz konusu olursa bu hem HDP'nin kaybıdır hem de Kürtlerin ve Türkiye halklarının, aslında genel anlamda Türkiye halklarının kaybı söz konusu olur. Biraz daha aşağıya doğru indirdiğimizde 10 maddelik bir karşılıklı bir müzakere tartışması var. Bu 10 maddeye baktığımızda tamamı demokrasiyle ilgili, yeni bir anayasayla ilgili bir duruma hitap ediyor.
Yani yasal şeyler gerektiriyor, yasal düzenlemeler gerektiriyor.
Şimdi tabii yasal şeyler gerektiriyor ve yeni ve demokratik bir anayasayı gerektiriyor. Aynı zamanda mutabakatla sağlanmış bir anayasayı. Şimdi mevcut duruma baktığımızda mutabakatla sağlanacak bir anayasanın en azından seçimden önce olması söz konusu değil. Yani seçimden sonra işte tek partiyle 400 milletvekili alırız, biz yeni bir anayasa hazırlarız, yeni bir Türkiye hazırlarız diyor. Bir anayasanın tek partiyle hazırlanması ve topluma dayatılması mümkün müdür? O zaman burada hem Kandil'e hem HDP'ye hem de İmralı'ya düşen görev şudur. 7 Haziran seçimlerinden önce, yani tamamı olmasa bile topluma güven verecek bir takım net durumların ortaya çıkması gerekiyor. En azından iç güvenlik paketinin geçmemesi. Bir defa bunun net bir şekilde geçmemesi gerekiyor. İkincisi, Daha önemli bu silahsızlanmanın devreye girebilmesi için Kandil'in evet falan tarihte, yani 7 Haziran seçimlerinden önce falan tarihte kongremi topluyorum, bu konuyla ilgili gereken açıklamaları yapacağım demesi lazım. Şimdi bunların hiçbiri olmazsa biz aslında boş bir şey tartışmış oluyoruz.
Diyarbakır'da hazırladığımız Fırat'ta Hayat programı kaldığı yerden devam ediyor. Programımızın kalan kısmını usta yazar, edebiyatın ozanı Yaşar Kemal'in anısına hazırladık. Yaşar Kemal hayata veda etti. Ne diyordu Yaşar Kemal? İnsan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. Büyük bir yer kaplayan Yaşar Kemal Diyarbakır'da da anıldı. Dicle Üniversitesi öğrencileri Eğitim Fakültesi'nde Emek Gençliği'nin çağrısıyla bir araya geldiler ve Yaşar Kemal anısına bir etkinlik düzenlediler. Yazar Şeyhmus Diken, yine Kürt Yazarlar Derneği Başkanı Mehmet Yılmaz, Emek Gençliği üyeleri, Emek Partisi yöneticilerinin katılımıyla Edebiyat Fakültesi'nde Yaşar Kemal anması gerçekleştirildi. Şimdi de ekranlarınıza bu görüntüleri getireceğiz.
Derinde kazın dar olsun, canımı dar olsun, yar yar dar olsun. Üstü çimen, altında lale, zar olsun, canımı zar olsun, gülümü zar olsun.
Dünya edebiyatının en büyük yazarlarından ve bütün halkların hak ve özgürlük mücadelesinin en önde gelen sözcülerinden Yaşar Kemal artık aramızda değil. Yaşar Kemal, halkın toprağından aldığı birikimi yalnız edebiyatının ana damarı olarak değerlendirmekle kalmamış, sosyalizm, demokrasi, barış ve insan hakları mücadelesinin içinde de etkili bir araç olarak kullanmıştır. Yaşar Kemal, işçi sınıfının siyasi, ekonomik ve kültürel mücadelesinde her zaman en önde çalışmış, yoksul köylülüğün yalnızca edebiyatta değil, gerçek hayatta da ağalığa, gericiliğe ve sömürüye karşı mücadelesinin yanında olmuştur. Kürt halkının özgürlük ve hak mücadelesinin daima içinde olmuş, çok zor şartlarda barış çalışmalarına öncülük etmiştir. Bu durumu vasiyeti niteliğindeki açıklamasında kendisi şöyle dile getirmiştir. Benim kitaplarımı okuyan katil olmasın, savaş düşmanı olsun. İnsanın insanı sömürmesine karşı çıksın. Kimse kimseyi aşağılamasın. Kimse kimseyi asimile edemesin. İnsanları asimile etmeye can atan devletlere, hükümetlere olanak verilmesin. Yaşar Kemal bir Türkiye yazarıdır.
Türkçe yazan bir Kürt yazardır ama bütün bunları da aşarak o bir insanlık yazarıdır. Edebiyatıyla, insanlık anlayışıyla, insanlığın insan olma mücadelesini tuttuğu yerle insanlığın ozanı diye tanımlanan Yaşar Kemal'in kısa özgeçmişine göz atalım.
Irgat katipliği, ırgatbaşılık, öğretmen vekilliği, kütüphane memurluğu, traktör sürücülüğü, çeltik tarlalarında kontrolörlük. Osmaniye'nin bir köyünde 1923'te, nüfus kaydına göre 1926'da dünyaya gelen Kemal Sadık Gökçeli, ortaokulu son sınıfına terk ettikten sonra bu tür işlerde çalışmaya başlamıştı. Daha o zamandan şiirler kaleme alıyordu. O şiirler Gökçeli'nin hayatını yönlendirecek, onu yazarlığa ve Yaşar Kemal olmaya sürükleyecekti.
Buradan Türkiye'den dışarıdaydım. İsveç'te 3,5 sene oturdum. İsveç'ten buraya gelemezdim. Zaten gelseydim de hapsedeceklerdi.
Gökçeli daha küçük yaşlarda muhalif bir siyasi kimlik edindi. Bu nedenle 17'sinde ilk tutukluluk deneyimini yaşadı. Çok genç bir yaşta 1943'te ilk kitabı geldi, Ağıtlar. Bu bir folklor derlemesiydi ve Adana Halk Evi tarafından yayınlanmıştı. Bunu takiben hayatına gaz kontrol memurluğu, çeltik tarlalarında kontrolörlük, arzuhalcilik ve komünizm propagandası suçlamasıyla mahpusluk giyecek, 1951'de salıverilmesinden sonra ise Yaşar Kemal dünyaya gelecekti. Bu yıl Cumhuriyet Gazetesi'nde ileride tüm Türkiye'nin tanıyacağı imzayla fıkra ve röportajları yayınlanmaya başladı. Cumhuriyet serüveni 1963'e kadar sürecek, bu arada ilk öykü ve romanlarını yazacaktı. İlk öykü kitabı Sarı Sıcak, ilk romanı ise Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olacak İnce Mehmet oldu. Ardı ardına öyküler, romanlar gelecek, Yaşar Kemal yıllar içinde efsanevi bir yazara dönüşecekti. Yaşar Kemal ilk gençlik yıllarında benimsediği sosyalist kimliğini yıllar içinde de sürdürdü. Birçok hapis ve davayla karşı karşıya kaldı. İlerleyen yıllarda ifade özgürlüğünden Kürt sorununa kadar birçok konuda fikirlerini kamuoyuyla paylaştı. Yaşar Kemal onlarca roman, öykü, deneme, röportaj ve şiire imza attı. Yaşar Kemal sadece Türk değil, dünya edebiyatının da parçasıydı. Kitapları 40'tan fazla dile çevrildi. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türkiye'li yazar Yaşar Kemal oldu.
Ve adamlar öldürmeye fırsat arıyorlar. Herkesi öldürmeye fırsat arıyorlar. İleri düşünen herkesi öldürmeye çalışıyorlar. Dikkat edin buna.
Siz bir endişe duyuyor musunuz efendim kendiniz için?
Benim umurumda değil. Onun için endişe duymuyorum. Ben yaşımı yaşadım. Hodri meydan.
Zulme karşı hepimiz İnce Mehmet'iz.
Yaşar Kemal şahsında demokrasi ve sosyalizm mücadelesinde yitirdiğimiz değerler anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Yaşar Kemal, halkın toprağından aldığı birikimi yalnız edebiyatın ana damarı olarak değerlendirmekle kalmamış, sosyalizm, demokrasi, barış ve insan hakları mücadelesinin içinde etkili bir kaldıraç olarak kullanmıştır. Yaşar Kemal, işçi sınıfının siyasi, ekonomik ve kültürel mücadelesinde her zaman en önde çalışmış, yoksul köylülüğün yalnızca edebiyatta değil, gerçek hayatta da ağırlığa, ağalığa, gericiliğe ve sömürücülüğe karşı mücadelesinin yanında olmuştur. Kürt halkının özgürlük ve halk mücadelesinin daima içinde olmuş, çok zor koşullarda barış çalışmalarına öncülük etmiştir. Kısacası Yaşar Kemal, edebiyatıyla, insanlık anlayışıyla, insanlığın insan olma mücadelesine tuttuğu yerle o insanlığın bir ozanıdır. Onun özgürlüklerden, demokrasilerden, insanlığın ilerlemesinden yana tutumunu sürdürerek, onu okuyarak, ondan öğrenerek onu yaşatmayı sürdüreceğiz. Onun eserleri ve mücadelesinin kararlı takipçisi olacak ve kahramanlara yaraşır çalışmanın nesiller boyu anılması ve anlaşılması için var gücümüzle çalışacağız. Bütün dünya halklarına, işçi ve emekçilere başsağlığı diliyoruz. Büyük Usta Yaşar Kemal'e, emek gençliği.
Zulme karşı hepimiz İnce Mehmet'iz. Zulme karşı hepimiz İnce Mehmet'iz.
12 Eylül faşist darbeler tarafından asılan Erdal Eren yoldaşımızın annesi Şadan Eren'i kaybettik. Şadan annemizi de burada saygıyla anıyoruz. Şimdi Kürt Yazarlar Derneği Eş Başkanı Mehmet İlmen'e sözü veriyoruz. Buyurun hocam.
Sevgili emek gençliği, gerçekten siz, biz, hepimiz Yaşar Kemal'in fikir çocuklarıyız. Yazarlar, aydınlar, insanlığın, toplumların vicdanıdır. Bu vicdan bugün Yaşar Kemal'de somut olarak biz görebiliyoruz. Onun edebiyat tarihini, onun edebiyat yaşamında, fikir mücadelesinde bunu görebiliyoruz. Ve o vicdandır bugün Kobani'de, Şengal'de karanlığa karşı savaşan o vicdandır. Buna inanıyoruz. Yaşar Kemal Anadolu'nun vicdanı, kalemi ama çok hüzünlü bir şekilde ayrıldığına inanıyorum. Çünkü bugün şunu söyleyemiyoruz. Yaşar Kemal bir Kürt yazarıdır ne yazık ki diyemiyoruz. Onun da sebebini hepiniz biliyorsunuz. Bakın biz Kürt Yazarlar Derneği adına şunu söyleyebiliriz. O kederle gitti. Dün ben küçük bir televizyon gösterisinde Yaşar Kemal'in bir dengbeji dinlerken gözlerindeki hüznü, yüzündeki keder ve o özlemi gördüm. Dengbej Kürtçe şarkıyı söylerken sanki böyle geride bir şey bırakırmış gibi bir özlemle onu dinliyordu. O özlemin ne olduğunu biliyoruz. O özlem, şuna inanıyoruz ki o özlem Yaşar Kemal'in Kürt olmasına rağmen o büyük kalemini ne yazık ki Kürtçe yazamadı. Onun özlemiydi. Ben ona inanıyorum. Onun için emek gençliğini burada kutluyorum. Diyarbakır'da Kürdistan'ın kalbinde Yaşar Kemal'i anarken, onu bize hatırlatırken kalemiyle, fikirleriyle bize onu anısına saygı duyacak bir sürecin başlangıcı olarak bize bu etkinliği düzenlediği için tekrar emek gençliğine teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Şimdi ise sözü Yaşar Kemal'in cenazesine katılan Şeyhimiz Diken'e uzatıyoruz mikrofonu.
Değerli gençler, basın emekçisi arkadaşlar, hepinize merhaba. Dün sabah uçağıyla İstanbul'a gittim. Yaşar Kemal'in hem Teşvikiye Camii'ndeki cenaze törenine, ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki defnine, ondan sonra da Lütfi Kırdar'daki anma törenine katıldım. Giderken yanımda Modern Kürt edebiyatının öncüsü olarak kabul edilen sevgili dostumuz, arkadaşımız, 7 yıl kadar önce vefat eden, şimdi Mardin Kapı'da yatan Mehmet Uzun'un mezarından 4 avuç toprakla gittim Yaşar Kemal'in ziyaretine. Zincirlikuyu'da defin işlemi yapılırken Mehmet'in toprağını, kadim Kürdistan'ın toprağını, 4 parça Kürdistan'ı temsilen 4 avuç toprağı Yaşar Baba'nın toprağıyla harmanlayıp defnettik sevgili arkadaşlar. Yaşar Kemal ya bir edebiyatçının mezarına, bir entelektüel edebiyatçının mezarına elbette bir edebiyatçının mezarından toprak götürmek en doğrusuydu, en doğalıydı. Çünkü bütün mücadele, bütün kavga üzerinde yaşanan topraklar için değil miydi arkadaşlar? Bu sebeple toprak en kıymetli armağandı bir edebiyatçıya götürülürken. Yaşar Kemal bir Kürt edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Yaşar Kemal bir Türk edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Yaşar Kemal bir Ermeni edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Yaşar Kemal bir Süryani edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Yaşar Kemal bir Rum edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Yaşar Kemal bir Musevi edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Yaşar Kemal bir Türkmen Alevisi edebiyatçısıydı, zannedilenlerin aksine. Neden diye sorabilirsiniz. Bunu daha da uzatmamız mümkün. Çünkü Yaşar Kemal yazdığı binlerce sayfalık kitaplarında, edebiyatında kadim coğrafyamızın, yani Mezopotamya ve Anadolu coğrafyasının mazlum ve mağdur halklarının edebiyatını yapıyordu. Onun edebiyatında hiçbir edebiyatçıda göremeyeceğiniz kadar Evdal-i Zeyniki, Memi Alan Destanı, Fekiye Teyran, kuşların piri Fekiye Teyran dillenirdi, şaha kalkardı. Bu sebeple Aladağ'ın doruklarında, Karacadağ'ın doruklarında patlayan şavk, patlayan ışık bir anda bir anda bütün bu coğrafyayı ışığa boğdu. Yaşar Kemal nurlar içinde yatsın, ruhu şad olsun. Onu Amed'de, Kutsal Ahmet'te bir kez daha gençlikle birlikte andığımız için mutluluğumuz ve hüznümüz birlikte paylaşılıyor. Hepinize beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar.
Evet Hayat Televizyonu izleyicileri, Fırat'ta Hayat'ın bu haftada sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.